Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Elazığ pek başarılı olduğumuz bir yer değil ama bazen denk getirdiğimiz zaman iyi atlarda söyleyebiliyorum. O yüzden dikkat edin derim. Birinci koşuyla başlayalım. Maiden üç nolu safkan Ekürüs'le birlikte yarışın şanslı safkanları olmuşlar. Kazanmaları gerekir. İyi orijine sahipler bu ekürler. Üçünde kazancı olmuş, biraz çıkmak isteyebilirler. İkinci koşu handikap on beş, handikap üç. Ağabatur burada şanslı durumda koşuyor. Diğer rakiplerine göre dört yaşın avantajı kilo vermesiyle de aprantisiyle de iyi bir apranti. Ankara'nın aprantisiydi. Kazanabilecek durumda, kazanır gözüyle bakıyorum. Ekürler rakip altı Atiba. iki ve dört nolu safkanlar. İki grubun en kaliteli safkanı. Koşacağım derse iyi yerlerde bitirir. dört de buranın yine iyi koşan safkanlarından sürprize önereceğim safkan. Üçüncü koşu handikap on beş dişi. Bu yarış şartları sürprize açıktır arkadaşlar. Dişi yarışları, handikap on beşler. Kilo olan safkan iki burada zorlanır. Buranın kaliteli safkanı bir Butisan. Çok at yazan arkadaşlara sürprize çıkan safkan olur. Çok at yazan arkadaşlara öneririm. İki tane safkan var burada. dört ve yedi nolu safkanlar yarışın şartına uyan, kilo veren, bu grubu da geçmesi gereken safkanlardır. Öncelik dört, sonra yedi arkadaşlar. Bu iki safkan da koşmazsa bir dahil birçok atın şansı olur. Dördüncü koşu şartlı dört. Burada da kazancı yüksek kalitede kalmış atlara bakarız. altı bu şarta uyan safkan değil, kalitesi yüksek safkan. Yani koşuları iyi değil, kazancı yok. Bu sene için söyleyeyim. Çok öyle kazanmıyor. Gene de kalitesinden dolayı çok at yazan arkadaşlara önereceğim. Buranın ters atı on üç nolu Poyraz Ateş'tir. Kalite handikap puanıyla bu grubu geçmeye aday bir safkandır. Yarışın şartına uyan safkandır. Diğeri çok sürprizde kalan gene kalite handikap puanıyla Yurttay olur. Bu safkanları bulundurun arkadaşlar kuponlarınızda. Favorileri artık haklı favorileri diyeceğim. E, son yarışları başarılı olan safkanlar iki, üç ve sekiz. Bunlardan sekiz ve üç kalite handikap puanıyla ön plana çıkan atlar bu saydığım iki atın dışında. Bu grubun içinden birinci çıkması gerekir. Öncelik on üç ve beşe verin. Sonra sekiz, üç ve ikinin nolu safkanlara yönelmenizi tavsiye ederim.
Geçiyorum beşinci koşu handikap on altı. Burada da kilo veren safkanlar ön planda olurlar. Bu yarış şartları her zaman için kilo veren safkanlara yarar. Burada dokuz Oğlum Ejder yarışını kazanmış, kalite handikap puanı yerinde, kilo alamamış. Bu da bu yarışta en şanslı safkan olduğunu söyler. Grupta kalite olarak grubun en iyi safkanı gözüken son ikinciliği ama dokuz yaşının dezavantajını yaşasa da Tibet Ferit Yardımcı'yla bu ata rakip olur. dokuz yedi. Öncelik dokuzundur burada. dokuz yedi önereceğim safkanlar. Bu yine alttaki kilo veren safkanlar dediğim dişi olmasına rağmen on iki, on bir, sekiz, altı, on bu gruptan birinci çıkması gerekir. Bu iki safkan koşmaz ise. Yani diğer atları önermiyorum ama yazacaksanız da buralardan at yazmaya çalışın A G F'ye bakmaksızın. Ağır kilolardan da Eğilmiri bir nolu safkan. Yine grupta kalite handikap puanıyla iyi yerde duran bu safkan yarışta bir yerlerde olur. İkinciliğe falan giriyorlar genellikle Eğilmiri gibi çıkan safkanlar. O da A G F'nin geri planında bir at. dokuz yedi öncelik bunların arkadaşlar. Bunlardan birinin kazanması, dokuzun kazanması bana göre normal sonuç olur. Altıncı koşu şartlı dört mücadele. Burada da iki safkan var. dört yaşında olan iki ve dört nolu safkanlar. iki A G F yüksek. yüzde altmışlarda çıkmış. ikiyi geçebilecek safkan dört nolu safkan. Yeriniz varsa dörde ekleyin derim. Bu A G F'yi geçebilir bu dört nolu safkan ki kalite handikap puanı verdi. Yani kalite olarak yukarıda kaldı dört. beş sekiz bunlar kalite puanları yüksek ancak yarışları iyi değil. Bu iki safkan da eksik koşarsa beş sekiz devreye öyle girer. Elazığ'da bu A G F'yi yıkmayı çok sever. Korkarım böyle A G F'lerden. Into. Yani arka arkaya güzel yarışlar da çıkarttı. Kilosu önemli değil. Kilodan dolayı kaybetmez bu safkan. Başka şeylerden kaybeder. Kaybedeceksin. Yedinci koşu maiden bir koşu. Burada da dört nolu safkan bir ikincilik almış. A G F yerinde. Aprantisi var. Çıkmak isterse çıkar. dört nolu safkan maiden'dan çıkmak isterse çıkar. Çoğunlukla dolaşıyorlar. O yüzden tek vermekte de korkuyorum böyle atları. Dolaşıma girerse gene bir ikincilik yapar. yedi altı üç kazancı olan, kısmen de olsa grupta kazancı olan safkanlar. Önereceğim diğer safkanlar. sekizinci koşu şartlı beş mücadele. Burada da pek kurt değil arkadaşlar. Apranti indirimli iki nolu safkan grubun kalite handikap puanıyla üstünde bir safkan. A G F'nin bayağı geri planında iyi yerlerde bitirmesi gerekir. Bu yarışta iyi yerlerde olması gerekir. Yani kuponlarımızda bulunsun. bir aynı şekilde bir, dokuz aynı şekilde Ferit'in bindiği favori. iki bir dokuz önereceğim safkanlar. on on beş çok sürpriz.
Karşıma çıkan çok sürpriz safkanlar, diğer atların yazını size bırakırım. Elazığ bu kadar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.